Gelin bu kısımda şu Ermeni meselesi nedir onu inceleyelim. Osmanlı Devleti'nde Milleti Sadıka adıyla anılan Ermeniler her zaman Osmanlı'ya bağlıydı. İlk dönemlerde istedikleri gibi hareket edebiliyorlardı. Dinlerine karışmıyordu Osmanlı, istedikleri gibi ticaret yapabiliyorlardı. Yalnız Fransız İhtilali'nden sonra milliyetçilik akımı buralarda da yayıldı. Ayrıca Avrupalı devletler Osmanlı'yı parçalamak için Ermenileri kullandılar ve Osmanlı Devleti'nin içinde açtıkları azınlık ve yabancı okullarında Ermeni milliyetçiliği fikrini pofpofladılar. Yani Ermeniler arasında milliyetçilik akımının yayılmasını sağladılar. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda da yine Ermeni meselesi gündeme geldi. Bu anlaşmadan sonra Ermeniler için ıslahat yapılması ve güvenliklerinin sağlanması istendi Avrupalı devletler tarafından. Avrupalı devletlerin desteğiyle Ermenileri Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtmak amacıyla bin sekiz yüz seksen yedide Hınçak, bin sekiz yüz doksanda da Taşnak komutan, komiteleri kuruldu arkadaşlar. Bu komitaların faaliyetleri sonucu Ermeniler Osmanlı Devleti'nin her yerinde Birinci Dünya Savaşı'na kadar isyanlar çıkardılar. Müslüman halkı öldürdüler, yerlerinden göç etmelerini sağladılar. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'ye İtilaf güçleri çıkarma yapmadan önce Ermenilerden Doğu Anadolu'da genel bir isyan çıkarmalarını istediler ve Ermeniler bu dönemde Çanakkale Savaşı sırasında Doğu Anadolu'da ne yaptılar? Genel bir isyan çıkardılar. Bu durumda da Osmanlı Devleti zor durumda kaldı. Bunun üzerine Osmanlı Devleti bir kanun çıkardı. Biz bu kanuna tehcir kanunu diyoruz. Yani zorunlu göç, sevk. bin dokuz yüz on beşte. Osmanlı Devleti ne yaptı arkadaşlar? Burada İttihat ve Terakki Partisi burada isyan eden Ermenilerin, Van, Bitlis ve Erzurum'da isyan eden Ermenilerin Halep ve Suriye'ye göç etmeleri için kanun çıkardılar. Yani bu kanuna göre o bölgedeki bütün Ermeniler göç etmedi. Bu tehcir kanununa göre Van, Bitlis ve Erzurum'da Osmanlı aleyhine faaliyette bulunan isyan çıkaranlar Halep ve Suriye'ye göç etmek zorunda bırakıldı. İşte biz bu kanuna ne diyoruz? Tehcir kanunu diyoruz. Bu kanun az önce de söylediğim gibi bütün Ermenilere uygulanmadı. Bu göç sırasında bazı hastalıklar yüzünden, asayişin olmaması yüzünden bazı Ermeniler yolda öldü arkadaşlar. İşte bu yüzden de Ermeniler her sene işte Osmanlı bize soykırım yaptı iddiasında bulunuyorlar. Aslında burada ölenler soykırımdan dolayı değil. Yani hastalık sebebiyle, yoldaki çeşitli durumlar nedeniyle. Zaten arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda iki taraf da birbirine ne yapmıştır? Ağır kayıplar verdirmiştir. Bu dönemde hem Müslümanlardan ölen çok fazla olmuştur hem de Ermenilerden işte bazı nedenlerle ölen olmuştur. Ama bu bir soykırım değildir. Ama bu yönde Avrupa'da ne yapmışlardır? Türkler aleyhine propagandalarda bulunmuşlardır. İşte Ermeni meselesi dediğimiz mesele bu.